Merhaba sevgili öğrenciler. 2015-2016 eğitim öğretim yılı 8. sınıf 2. dönem ortak sınavı Türkçe A kitapçığı ile sizlerle birlikteyiz. Birlikte cevaplandıracağız. Bakalım ilk sorumuza. İlk sorumuzda bir paragraf verilmiş bize ve bu paragrafta geçen terimleri bulmamız istenmiş kısaca. Bakalım nelermiş o terimler? Mikroklima, metre ve rakım sözcükleri terim olan sözcüklerimiz. Metre bir matematik terimi, mikroklima ve rakım coğrafya terimleri olarak karşımıza çıkmış bu sorumuzda. Sevgili öğrenciler, ikinci sorumuz numaralanmış sözcüklerden hangisinin diğerlerinden farklı bir anlamda kullanıldığını sormakta bize. Sözcüğün çok anlamlılığına ilişkin bir soru. İlk dizede Bursa'da bir eski cami avlusu, burada bir rakam sayı bir sözcüğünün karşılığı. Aynı şekilde ikincide bir duvarda aynı kullanım. Bir günde yine aynı kullanım ama onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Onunla aynı, beraber anlamları taşımakta. Yani cevabımız C seçeneği sevgili çocuklar. Bir başka sorumuz, üçüncü sorumuz, bize bir cümle verilmiş ve tamamlanması istenmekte ama cümlenin özveri anlamı tamamlandığında özveri anlamı taşıması isteniyor bizden. Hangi seçeneği biz eklersek bu cümlenin sonuna özveri anlamı taşıyabilir? Bakalım birlikte. Gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim, bildiğim için de yeri geldiğinde kendi isteklerimden onun için vazgeçerim. Bu bir özveri anlatmakta, öyle değil mi? Dördüncü sorumuz sevgili çocuklar. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Daha doğrusu hangilerinde, birden fazla arayacağız demek ki. Bakalım efendim nelermiş onlar. Kokusu gitmiştir diye tüm komşulara da dağıtırdı. Neden dağıtırdı tüm komşulara? Kokusu gittiği için getirebildik buraya ya da çünkü getirebiliyoruz, öyle değil mi? Hemen bir diğer cümleye bakıyoruz, takip eden cümleye. Dumanı üstünde yufka ekmeği ve bazlamaları görünce komşuların yüzüne sıcak bir tebessüm yerleşirdi. Neden bir tebessüm yerleşirdi? İşte şunlar şunlar olunca, görünce gibi bir açıklama yapılmış. Yanıtımız D seçeneği.
Beşinci sorumuza bakalım, bizden ne isteniyor bu soruda? Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Kesinin altını çizdik burada. Okuyalım metnimizi. Bizde bisikletin bir spor olarak kullanılması, dünyada ilk bisiklet yarışmasının yapılmasından 40 yıl sonra 1919'da başladı. Ülkemize bisikleti ilk sokan kişi ise 1880'li yıllarda Amerikalı bir gezgindi. Seçeneklerimize bakalım. Dünyada bisiklet ilk kez yarışlarda kullanılmıştır. Bundan emin değiliz. Bu paragraftan bu sonuca ulaşamayız. Böyle olsa bile emin değiliz çünkü. Efendim bisiklet spor dışında da kullanılan bir araçtır. Evet, buna ulaşabiliriz. Ne diyoruz? Bizde bisikletin bir spor aracı olarak kullanılması cümlesi, ifadesi bize ne anlatır? Yani biz bisikleti zaten kullanıyorduk ama artık bir spor aracı ya da bir yarışma aracı biçimi ne dönüşmesi ifadesi çıkar ki yanıtımız zaten B'dir. Diğer sonuçları, diğer seçeneklere bakmıyorum bile. Bisikleti dünyaya Amerikalılar tanıtmıştır. Emin değiliz. Bize bir Amerikalı getirmiş ama dünyada böyle mi bilmiyorum. Bisiklet sporu günümüzde de ilgi gören bir spor dalıdır. Muhakkak böyle ama bu paragraftan biz böyle bir sonuca varamayız. Kesin sonucumuz bizim B seçeneğidir sevgili gençler. Başka bir sorumuz, altıncı sorumuz. Bir paragraf verilmiş bize ve Anadolu'dan söz edilmiş. Anadolu'nun hangi özelliği vurgulanmıştır diyor. Bakalım birlikte. Anadolu toprağı Türkler yerleşmeden önce boş değildi. Anadolu toprağının özelliği şudur ki çok insan harman olmuştur bu topraklarda. Nice dil alışverişi, nice gül alışverişi, nice gönül alışverişi olmuştur. Buralar aslında altını çizmemiz gereken yerler. Doğudan, batıdan İran halkı, Roma halkı kavuşmuşlardır ırmak boylarında, ovalarda, dağ eteklerinde almışlardır, vermişlerdir. Bu yüzden Anadolu insanı insanlığın hasgülüdür. Bakalım daha nelerin altını çizeceğiz. Dil alışverişi, nice gül alışverişi, nice gönül alışverişi. Bütün bunlar arkadaşlar bir paylaşım anlatıyor bize, değil mi? Bir harmanlanma anlatıyor. Dolayısıyla Anadolu'nun birçok kültürün buluşma noktası, bir medeniyetler beşiği olduğunu anlatmakta ve yanıtımız A seçeneği. Yedinci sorumuzla devam edelim. Bu metinde şiirin aşağıdaki işlevlerinin hangisinden söz edilmemiştir? Altı çizili zaten. Çocuğa güzellik, insanlık duygularıyla ulus ve yurt sevgisi kazandırmada şiirin etkisi çok önemlidir. Ana dilini sevdirme ve onun zenginliklerini tanıtmayı sağlar. Bir duygu, düşünce ve izlenimin sanatlı biçimde nasıl anlatılabileceğini öğretmesi bakımından da şiirin çocukların eğitiminde büyük bir işlevi vardır.
Nelerin altını çizmemiz gerekir? Güzellik, insanlık duyguları bizi nereye götürür? İnsani değerlere. Ulus ve yurt sevgisi bizi hangi seçeneğe götürür? D seçeneğindeki milli kimliği benimsetmesi seçeneğine götürür. Ana dilini sevdirme, onun zenginliklerini tanıma ve onunla sanatlı bir şeyler yapabilme hangi seçeneğe götürür? C seçeneğine, dil zevki vermesi ama ezber gücünü artırması gibi bir içerik, bir sonuç burada yok. Normalde şiir bunu yapar ama burada verilmemiş. Sekizinci sorumuza devam edelim sevgili gençler. Yine bir metin var. Metinde numaralandırılmış sözcükler var. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra öyle ki saatte 25 kilometre hızla bile yüzebilir cümlesinin getirilmesi en uygundur diyor. En uygunun altını çizdik. Demek ki bu cümle bu paragrafta birçok yere gelebilir ama en uygun nereye gelebilir? Ona bakmamız lazım. Bakalım. Birinci cümlemiz, deniz ineği olarak bilinen manatiler genellikle vakitlerini su altındaki bitki örtüsünde otlayarak geçirirler. Sıcak kıyıların sığ sularında yaşar. Vücutlarını suyun üzerinde ilerletebilmek için kürek şeklindeki kuyruklarını yukarı aşağı hareket ettirir. Hantal görünüşlerine rağmen manatiler usta yüzücüdür. Öyle ki saatte 25 kilometre hızla yüzebilir. Usta bir yüzücü ancak bunu yapabilir gibi bir bağlantı kurabiliriz. Dolayısıyla dördüncü cümleden sonra bu cümlenin getirilmesi uygundur. Dokuzuncu sorumuz sevgili gençler. Bu metin bir metin verilmiş bize. Paragraf tamamlama aslında, öyle değil mi? Yani bunun sonuna ne getirilebilir düşüncenin akışına göre. Metnimize bakalım. Nasrettin Hoca eşeğinden düşer ve acıyla kıvranır. Başına toplananlar hemen bir doktor çağırın diye bağırışırken hoca bana doktor değil eşekten düşmüş birini bulun der. Buradan da anlaşılıyor ki bakalım ne diyebiliriz. Efendim Nasrettin Hoca eşeğinden düşmüş canı yanmakta. Eşekten düşmüş birini bulun diyor. Yani benimle aynı şeyi yaşamış, benim yaşadıklarımı anlayabilecek, benim acımı anlayabilecek birini bulun. Bu bizi D seçeneğine götürür. Aynı duyguyu yaşayanlar birbirini daha iyi anlar. 10. sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu metin aşağıdakilerden hangisine yanıt olarak söylenmiştir? Yani bir soru yöneltilmiş ve biz bakalım diyoruz bu hangi soru ki böyle bir cevap verilmiş. Bir kere sevgili gençler, altını çizmemiz gereken şeyler var burada. Evet diye söze başlıyor metnimiz. Yani evet ya da hayır gibi bir cevap gerektiren bir soru olmalı bu. Dolayısıyla biz A ve D seçeneğindeki Soruları zaten attık. Çünkü bunların yanıtı evet, hayır gibi bir cevap değil. B ve C arasında kalabiliriz. Bakalım hemen. Evet diyor yazar, isterseniz bununla ilgili bir anımı paylaşırım. Jules Verne'in Dünyadan Ay'a Yolculuk kitabı vardır. Hiç unutmuyorum, babam bana bu kitabı karne hediyesi olarak almıştı. 8 yaşındaydım. Oradan Jules Verne'in adını silmişim. Kendime yazar olarak koyduğum Turna ismini tükenmez kalemle yazmışım. Bu nedir? Bir yazarın daha çok küçük yaşlardan yazar olma isteğini göstergesidir. Soru da buna yönelik bir soru olmalıdır. Çocukluğunuzda yazar olmaya yönelik bir isteğiniz var mıydı? Cevap evet, isterseniz bir anımı da paylaşabilirim gibi devam etmekte. Dolayısıyla B seçeneği bizim yanıtımız. 11. sorumuza geldik sevgili gençler. Yine bir metin var ve ana fikri desteklemek için yazarın neye başvurduğu anlatılmakta. Aslında anlatım tekniklerini, bir parçanın, bir paragrafın, metnin anlatım tekniğini bize sormakta soru. Ne dikkatimizi çeker burada bakalım. İnsanın yaşamını yönlendiren en büyük güç olmuştur söz ve sözcükler. Yaşam gerçeklerinin ayrımına varmayı, onlara karşı direnmeyi kazandırmış insanoğluna. Bunu şöyle belirtiyor Tolstoy. Burada duracağım çünkü ünlü bir yazardan bir söz alıyorum. Dikkatinizi çekmek istedim buraya. Sözcüklere dökülebilen, onlarla biçimlendirilen gerçek, insan yaşamını besleyen, zenginleştirip güzelleştiren en büyük güçtür. Gerisine bakmıyorum zaten, ipucumu aldım çocuklar ben burada. Diyorum ki yazarın şuraya kadar anlattığı bölümlerde, bölümleri yazar o düşünceleri kanıtlayabilmek, ispat edebilmek için bir yazarın bir cümlesine başvurdu. Bu bizi nereye götürür? Tanık göstermeye götürür. Yani D seçeneğinde öne sürdüğü düşünceyi başkalarının görüşleriyle desteklemeye götürür. 12. sorumuz sevgili gençler. Bu metinde yazar aşağıdaki metin türlerinden hangisine ait eserler verilmesini önermektedir? Bir metnimiz var. Bakalım metinde bizim ipuçlarımız neler? İhtiyarlar ne yaparlar? Başlarından geçenleri yazarlar. Yani yaşanmışlık anlatacakmış metin. Bunu algıladım. Sonra dikkatimi çeken bir bölüm var. Çünkü belleksiz bir toplum olmamızı önlemek için başımızdan geçenleri biz niye yazarız? Biraz da toplum hafızası oluşturmak için, öyle değil mi? Daha sonraya bakıyorum. Günü gününe kaydetse gibi bir ifade çıkıyor karşıma. Diyorum bu beni alır, günlük konusuna götürür. Anı da yazarız ama anı günü gününe değildir, sonradan yazılabilir. Oysa günlük, günce dediğimiz tür günü gününe kronolojik bir sırayla anlatılır. Zaten sonucumuza ulaştık. C seçeneği.
13. sorumuz. Bu metne göre bir metin var yine elimizde. Bu metne göre aşağıdaki dörtlüklerden hangisi Yunus Emre'ye ait olamaz? Metinde Yunus Emre'nin bize edebi kimliği, şiirlerinde işlediği temalar, işte bu dili, bu temaları nasıl anlattı, hangi dille verdi, nasıl verdi anlatılmakta. Peki nelerin altını çizebiliriz ona bakalım. Yunus Emre'nin bir tasavvuf edebiyatının en büyük şairlerinden biri olduğu vurgulanıyor ki biz zaten hemen buradan onda Tanrı sevgisi, Tanrı'ya ulaşmak için en gerekli sevginin insan sevgisi olduğunu vurgulayan ifadelerle karşılaşmalıyız ki karşılaşmışız. Ne diyor? O insanlara engin bir sevgiyle bağlıdır. İnsan sevgisinin temelinde Allah sevgisi vardır. Zaten ipuçlarımızı aldık. Bakalım seçeneklere. A seçeneğine baktığımızda ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni dediğinde bir Tanrı sevgisi değil mi? Bir yaradana ulaşma isteği var. Yukarıda verilenlerle birebir örtüşmekte. B cevabımı zaten gördünüz. C seçeneğine bakalım. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bir insan sevgisi değil mi? Barış ve insanların sevgiyle yaşaması gerektiğini anlatıyor. Olsa olsa Yunus şiiridir bu da diyoruz. D seçeneğine bakıyoruz. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elimdeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Zaten Mevlam sevgisi, Tanrı sevgisi, Mevla sevgisi, ona yöneliş var. Bu da bir Yunus dörtlüğüdür. Ama bizim yaylanın başına, can dayanmaz ötüşüne, serin yaylalar başına kuraydım otağı şimdi. Bir tabiat, bir yurt sevgisi anlatılıyor ki yukarıda anlatılanlarla uyuşmamakta. B seçeneği yanıtımız. 14'e bakalım sevgili gençler. Yine bir metin var. Metinde yine numaralandırılmış cümleler var. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Lütfen buraya dikkat edelim. Doğrudur demekte bize soru. Bakalım. Birinci cümle öznel bir yargıdır diyor. Doğru mu? Bakalım. Altlarını çizerek gidelim hatta. Akdeniz bölgesi genellikle yaz mevsiminin hakimiyeti alanı gibi düşünülse de Davraz bu inanışı tersine çeviriyor bence. Bir kere bence dedi, göreceği koyduk oraya. Öyleyse nedir? Bu öznel yargılı bir cümledir. Doğru cevabımızı bulduk ama diğerlerine de şöyle bir bakalım dersek 2, 3 ve 4. cümlelerde bir karşılaştırma yok arkadaşlar. Bir tanım cümlesi 3. cümle için yok. Bilgi veriliyor her ikisinde de. 4. cümlede benzetme yapılmıştır. Ne gibi gördük, ne kadar gördük, oralarda bir benzetme de yok. Yanıtımız A seçeneği.
15. Sorumuza bakalım birlikte. Bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Bir paragraf ve yapı, paragrafta yapı sorusu. Bakalım biz nereye kadar bu paragrafı ayırabilirmişiz? Arkadaşlar saman balyalarının işte nasıl olduğu, neden ucuz olduğu, neden ev yapımında kullanıldığı vesaire tercih edildiği gibi birinci sorudan, işte birinci cümleden 1, 2, 3 cümle dahil saman balyaları ile ilgili bize teknik bilgiler vermekte. Ama 4'ten itibaren saman balyalarını ile Türkiye ne zaman tanıştı, nasıl tanıştı ve nerelerde kullanıyor gibi bambaşka bir alana geçti. Yani biz B seçeneğinde gördüğümüz dördüncü cümleden itibaren başka bir paragrafa geçmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yanıtımız B. 16. sorumuza bakalım. Aslında dil bilgisi anlam sorularını geride bıraktık. Burada dil bilgisi sorusuna geçtik. Numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Lütfen yanlışa dikkat edelim. Bakalım bakalım birincide ne var? Dünyanın en ünlü balinası karasularımızda görüldü. Cevapla birlikte tabii yine gördük. Kara sularımızda görüldü de balinayı kim gördü? Özne belli mi? Hayır. Tabii ki edilgen çatılı. Doğru mudur? Evet. İkinci cümlemize bakalım. Uzun yıllar sonra memleketine dönmüştü. Kim dönmüştü? O dönmüştü. Özne belli mi? Evet. Etken çatılı. Efendim dörde geçiyorum. Cevabımızı gördük zaten. Bu şehirde gece gündüz düdük sesi duyuluyor. Duyan kim? Kim duyuyor? Bilmiyoruz. Özne belli değil. Tabii ki edilgen çatılı. Ama üçe döndüm tekrar. Geçmişi tatlı bir çocukluk masalı gibi anımsarız. Kim anımsar? Biz anımsarız. Özne belli mi? Evet efendim. Edilgen olamaz bu özne belliyse etken olmalıdır. Yanıtımız 3 numaralı cümle ve C seçeneği. 17. sorumuza bakalım birlikte. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Lütfen dikkat edelim. Yine altı çizili, yine olumsuz, söylenemez olan istiyor bizden. Bakalım efendim. Köyde dedemin keçileri, tavukları ve birkaç ineği bulunuyordu. Birinci cümle fiil cümlesidir. Doğru mu? Bakalım. Evet, bulunuyordu. Değil mi? Bir eylem, çekimli bir eylem. Elbette fiil cümlesi. İkinci cümle fiilimsi bulunan bir cümledir. Bakalım ikinci cümlede burada minicik oğlaklara elimle kepek yedirmek. Burada kaldım zaten bir fiilimsi buldum, yedirmek. Evet, bu da doğrudur. Üçüncü cümlemize bakalım efendim. Ninemle küçük evin arkasındaki bahçeye giderdik sık sık. Cümle devrik cümledir. Evet, giderdik değil mi cümlenin içinde, sonunda değil yüklememiz.
Devriktir. Yani dördüncü cümle ortak ögeli bir cümledir. Hayır değildir. Ninem fideleri çapalardı. Bu ninemin yaptığı iş özne ayrı, nesne ayrı, yüklem ayrı. Ben ağaçların altında oynardım. Özne ayrı, yüklem ayrı, dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı ayrı. Yani bağlı bir ögesi yok bu cümlenin. Ortak bir ögesi yok. D seçeneği doğru yanıtımız sevgili gençler. 18. sorumuza bakalım. Bu cümlede vurgulanan öge aşağıdakilerden hangisidir? Yani cümle vurgusunu istemekte bizde. Cümle vurgusu neydi hatırlayalım. Biz cümlede neyi vurgulamak istiyorsak, işi yapan mı, özne mi, nesne mi, zaman mı, yer kavramı mı, neyi vurgulamak istiyorsak yüklemden hemen önceye alıyorduk onu cümlede. Bakalım neyi önceye almışız? Mutluluğa ulaştırır. Azim ve kararlılıkla yapılan çalışmalar insanı her zaman mutluluğa ulaştırır. Peki sorduk mutluluğa sorusuna. Neye ulaştırır? Mutluluğa. Yer yön gösterdi bize, öyle değil mi? Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Seçeneğimiz A'dır. Doğru seçeneğimiz. 19. sorumuza bakalım. Bu metindeki altı çizili sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Birlikte bakalım. Gölün kuzeyinde. Kuzey sözcüğü dikkatimizi çekmeli ama biz ne diyorduk? Yön sözcükleri eğer bir ismin, bir özel ismin başında ise, yani Güney Anadolu falan diyorsak G büyük olacaktı. Cümle içerisinde sözcükten sonra kullanıyorsak küçük olacaktı. Doğru birinci ifademiz. Su birikmiş ki, ki bağlacı tabii ki ayrı yazılacak, bir yazım yanlışı yok. Bir hafta geçmesine rağmen ay çiçekleri, ay çiçeklerinin birleşik yazmam gerektiğini düşünüyorum. Öyle değil mi? Bir bitki adı bu. Artık anlamını yitiren bir ay sözcüğü var burada. Sözcüklerden birisi anlamını yitirmiş. Sonrasında bakıyorum çok da D daha burada bir bağlaç ve tabii ki ayrı yazılmalı. Burası da doğru. Ay çiçeklerinin birleşik yazılması gerektiğini söylemiştik. Cevabımız C seçeneği çocuklar. Sevgili gençler, 20. ve son sorumuza geldik. Son sorumuz bizden noktalama işaretlerinin kullanım özelliklerini isteyen bir soru. Bakalım ne istiyormuş bizden? Tırnak içinde verilmiş bir cümlemiz var ama cümle bir soru cümlesi. Dolayısıyla buraya biz ne yapmamız gerekir? Sizce mutluluk nedir? Sonuna bir soru işareti koyduk. Diye soran birine 15 yıl önce şöyle demiştim. Bir kere şöyle ifadesini gördüm. Bir açıklama yapacağım belli ki. Açıklamalardan sonra ne getiriyorduk biz? İki nokta. Zaten mutluluğun M'si büyük yazılmış yeni bir cümleye geçiyoruz. Bu da bize bir işaret orada. İki noktamızı koyduk. Mutluluk insanın içini ısıtan virgül, Aydınlatan bir şeydir. Nokta. Burada niye virgül koyduk? Isıtan ve aydınlatan eş görevli iki sözcük ve bunlar sıfat fiiller. Aralarına virgül attık, cümlemizi tamamladık ve nokta koyduk. Dolayısıyla ayraç içinde verilen boşluklara soru işareti, iki nokta, virgül ve nokta koyarak son sorumuzu da böylece cevaplamış olduk. Sevgili gençler, bütün sınavlar aslında bizleri yaşama hazırlayan sınavlardır. Yaşam boyunca karşılaşacağınız her türlü sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.